Ne kadar süre evde çalıştınız?
dört beş sene öncesinde çalışıyordum, dört beş sene kadar. Öncesinde de zaten büyük bir fabrikada çalışıyordum ben.
Evde sipariş düzeyiniz bu kadar fazla mıydı? Mesela kurstan sonra siparişlerin...
Hayır, fazla yoktu. Oradan siparişler almaya başladım işte. Biraz daha siparişlerim çoğalmaya başladı.
KAYMEK kursları neler kattı size?
Ya kendime daha çok güvenim geldi. Önceden evde oturan bir bayandım mesela. Arkadaş çevrem oldu işte. Daha çok kendime güvendim. Dikiş açısından daha iyi oldu benim açımdan.
Peki oraya giden sizin gibi arkadaşlarınız var. Ee, onların da mutlaka e, özgüvenleri artmıştır.
Evet.
Sizin önceki haliniz gibi evde oturan kadınlara e, bir mesaj iletmek ister misiniz bu konuyla alakalı?
Tabii ki kimse evde oturmasın bence. Zaten ben önceden beri evde oturma taraftarı değildim de. Böyle kurslara falan gittiğim zaman daha çok yani evde oturmanın boş bir şey olduğunu anladım. İnsanın sürekli kendini geliştirmesi gerekiyor. Sürekli bir şeyler öğrenmek, bir şeyler üretmek çok daha güzel.
Çocuklarınız var mıydı?
Evet, bir oğlan bir kız çocuğum da var. Hem onlarla ilgilenip hem de çalışabiliyorum yani kendi iş yerim olunca. Dışarıda çalışamıyordum, çalışmayı düşünüyordum ama kendime ait bir iş yerim olsun istedim. KAYMEK'in sayesinde de oldu işte bir şeyler. Belge aldım. Oranın belgesiyle açtım mesela burayı ben. Elimde belge olmasa açamayacaktım.